Büyü yapan medyumlar. Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Medyum Dolunay hocamızın yaptığı büyüler hakkında bilgi vermek istiyoruz. Pek çok büyü var ve insanlar istedikleri gibi dokunabilmek için ve duygulara seslenebilmek için farklı büyüler yaptırabiliyorlar. Örneğin sabun büyüsü, sevgiliye aşık etme büyüsü, vefk tılsımı, garantili medyum arayanlar ya da resimle aşk büyüsü, adet kanı büyüsü, ayrılanı geri getirme büyüsü, büyü bozma büyüsü, koruma vefki, şirinlik vefki ve daha pek çok şey yapılabilir aslında. Ee, şahmeran büyüsü mesela, aşk tılsımı, ücretsiz bakım yapan medyum arayışları, ot kara büyüsü. Büyüyle ilgili pek çok arayış var arkadaşlar. Bunun için de güvenilir medyum arıyor insanlar. Biz de sizlere Medyum Dolunay hocamızın ayırma büyüsü yapan hocalarla alakalı yaptığı detayları sunmuştuk daha önce. Bu videomuzda da büyü yapan medyumlarla ilgili bilgi vermek istiyoruz. Büyü yapan medyumlar içlerindeki bazı güçlerle ve özellikle deneyimlerle hem dini ritüellere çok iyi hakimler hem de Kur'an-ı Kerim'le alakalı pek çok bilgiye ve ayete, hadise hakimler. Bu yüzden bu işin inanç kısmını en iyi şekilde ortaya çıkarttıklarını söyleyebiliriz. Çok eski zamanlardan bu yana var olan ve aynı zamanda birçok mutlu ilişkinin bitmesine neden olan bazı büyüler var. Mesela ayırma büyüsü, ayırma vefki ve benzeri şeyler. Bu tarz büyülerde kavala büyüsü olabilir, kaşık büyüsü olabilir, tılsımlı büyüler olabilir. Bu tarz şeylerde önemli olan şey iyi bir medyumla çalışmanız olacaktır arkadaşlar. Büyü yapan medyumlar konusunda sizlere Medyum Dolunay hocamızın büyülerini önermekteyiz. Kendisine ulaşabilir, çok detaylı bilgileri hemen alabilirsiniz. sıfır beş yüz elli beş yüz yetmiş bir seksen beş kırk numaralı telefondan Medyum Dolunay hocamıza ulaşabilir ve kolaylıkla büyü yapan medyumların en iyisi olan Dolunay hocamızla iletişim kurabilirsiniz arkadaşlar.